Cennette de yılan çok sevecen ve çok tatlı ve kıvrak hareketlerle gezer. Çok şeker konuşmalar yapabilir. Mesela gelir kaşkol gibi dolanır. Espri yapabilir. Kendini sevdirir. Yani Allah onu öyle şirin ve güzel yaratır. Zaten şirin hayvan fakat zehirli olduğu için, insan öldürdüğü için tehlikeli. Yılanların zehri gidecek diyor Mehdi devrinde. Tevrat'ta da var, hadislerde de vardır. Yani o hayvan normalde hipnotize edecek şekilde güzeldir yılan. Çok çok süslü ve güzeldir hayvan. Ama tehlikeli olduğu için insanlar ondan, ya bir de soğuk olduğu için, yani üstü de soğuk olduğu için, yoksa o işte sıcakkanlı sevecen olsa, konuşkan olsa, kendini sevdirse süsü daha fazla olur. Mesela cennet hayvanları zaten üstleri onların pırlantalarla, incilerle süslü olacak. Yani öyle o tarz, yani cennetin özel süsleri olacak. Ve göz alıcı ve pırıl pırıl bir mücevherin hareket ettiğini düşünün. Çok güzel olur o.
Evet.
Bütün hayvanlar orada konuşur cennette ve akıllıdırlar. Çok mucize. Mesela kediler, köpekler, tavşanlar, sevdiğimiz her türlü hayvan orada konuşur. Karacalar, hepsi dillidir. Yani normal akıldadırlar. Hepsi de mümindir. Hepsi de konuşur. Hepsini sever müminler. Yani bir insanın aklını alabileceği en üst düzeyde bir güzellik yeridir orası. Allah'ın her yarattığı şeyde genellikle Cenab-ı Allah simetriyi kullanır ve çok güzel renkler kullanır. Bu Allah'ın bir lütfudur bu. Güzelliğidir. Cennette de kelebekler olacak inşallah. Kuşlar olacak. Çok çok daha güzeller olacak. Fakat burada biraz örnekler veriyorum. Allah'ın yaratma sanatının görülmesi açısından bunlar önemli. Evet. Mesela bak kuşlarda da Allah müthiş bir süs. Cennette de böyle kuşlar olacak. İstediğimizde yanımıza gelecekler bu keratalarla, böyle gagalarını severek konuşacağız <laughs> İnşallah. Mesela bu köfte de öyle, bu cennet kuşu gibi bir şey. Bayağı sevimli şeker. Bunlar cennetin süsleri olacaklar. Çok çok daha güzel, çok çok daha mükemmel olacaklar. Ve ölümsüz olacaklar. Burada ölümlüdür bu sevimliler. Ama cennette ölümsüzler inşallah. Evet. Burada yine bu keratalardan biraz daha örnekler vereyim. Bakın. Bütün sevimliliğiyle, ihtişamıyla bunlar ne dediğim gibi cennette de bu şekilde olacaklar. Evet. Kelebekler.
Siz en iyisi sürekli zoom halinde olun, ben sürekli göstertebileyim. Evet, bakın Allah nasıl güzel süslemiş bunları. Simetrik olarak. Evet. Yine bunda da aynı şekilde. Renklerdeki ihtişamı görüyorsunuz. Bu Allah'ın bir yaratması, sanatı. Fakat cennette bunlar akıllı olacaklar. Güzel güzel konuşacaklar. Sorduğunuz nasıl dediğini iyiyim der. Siz nasılsınız der. Elhamdülillah der. Bu keratalar öyle şeker olacaklar. Ama burada böyle kuş gibi bakarlar. <laughs> Evet. Çünkü bu dünyada yasaklanmıştır bunların insanlarla bağlantısı. Hazreti Süleyman zamanında bunların dilini biliyordu Hazreti Süleyman. Bunlarla bağlantıya geçebiliyordu. Evet. Cennetin güzel kerataları.